Herkese merhabalar.
Hey!
Köşe zamanı. Bu haftaki köşemiz dert köşesi. Derdinizi söyleyin, derman bulalım. Evet, başlıyoruz. Ha, biraz imkansızla başladık sanki.
Onun olasılığı uzayın içinde yok, sana öyle söyleyeyim.
Aldatıldım, çözüm bulalım karaktersizlere. Çok güzel bir önerim var. Bence Y K S gibi bir de karakter sınavı olsun. Karakter sınavında derece yapanlara belli bir maaş verilsin. Barajın altında kalanlar hiçbir işe giremesin. Mezuna kalsın, seneye kadar çalışsın, düzelsin kendini. Mesela Y K S'de Türkiye birincisi oldu ama karakter sınavında barajı geçemedi. Ne yapacak? Gidecek sanayiye. Peki sanayici ne diyecek? Kardeşim karakter sınavını geçtin mi? Abi yok ya, mezuna kaldım, seneye inşallah. Ha, o zaman ders çalışasım yok. O zaman TikTok'a şimdiden başla. Zaten yolun sonu oraya gidiyor. Ders çalışırken gelen uyuma isteği. O zaman uyu. Müzik aleti almaya param yetmiyor. Kalanını okumak istemiyorum. Kardeşim her şey para değil. Islığında müzik aleti yapabilirsin. Matematik yapamıyorum. Türkçe yap. Abi su içiyorum ama sonra bir daha içesim geliyor ve kusuyorum. Oğlum kusacağını biliyorsan içme. Tövbe yarabbim. Sevgilim yok. Bunun çözümü olsa benim de sevgilim olurdu. Ayrıca sevgilinin olması bir başarı değil. Yalnızım çünkü herhangi biriyle değil, beklediğime değecek kişiyle devam etmeliyim bu yola. Selamun aleyküm. Her şey zam geldi, ne yapacağız ya? Çok güzel bir önerim var. Bir gün boyunca ülkede hiç kimse herhangi bir şey satın almayacak. E ne olacak peki? Bakacaklar hiç kimse bir şey almıyor. Fiyatları indirecekler. Sonraki gün herkes alışveriş yapacak. Ondan sonraki gün ne olacak? Yine zam gelecek. Biz bu taktiğe biraz daha devam edebiliriz. Yani kısa süreli çözüm bu. Uzun süreli çözüm için yakında cevap verilecek. Uçmak istiyorum ama olmuyor. Red Bull kanatlandırır. Ben Red Bull bedavadan reklamını yapıyorum, bana para gönder ha. Tüm ciddi ortamlarda gülüyorum. En azından gülebiliyorsun be. Her şeyi melankoliye bağlama lan Sero. Buna çok güzel bir çözümüm var. Alıyorsun yanına bir tane bıçak. Gülesin geldiğinde batırıyorsun bir yerine. Gülesin mi geldi? Yine batır. Tabi bazı sorunlar çıkabilir ancak ben gülmeye çözüm buldum mu? Buldum. Gerisi beni ilgilendirmiyor. Abi çok kiloluyum, ne yapayım? Yeme. Annem bana illa ev süpürdürtüyor ama ablam boşta ona vermiyor, tavsiye. Ben buna çözüm bulsam bu sefer sen boşta kalacaksın. E sonra ablan gelecek bana yazacak Serhat çözüm bul. Sizinle mi uğraşayım ben? Abi çorabım kokuyor. Yıka! Matematikten doksan yedi aldım, ağlamam gerekiyor mu? Ağlamak yetmez. Senin psikopatlaşman gerekiyor. O matematik hocasına büyük bir ders vermen gerekiyor. Gideceksin, tekerlerini patlatacaksın. Bulacaksın evini. Evini bulduğunda bazukayı alacaksın. Peki matematikten doksan yedi alıp ağlayanlara nasıl bir çözüm bulalım? Bence sınıfta bırakalım. Abi gördüğüm rüyayı nasıl hatırlayabilirim? Uyanmazsan hatırlarsın. Uyumaya devam et. Sevdiğim kızı kendime nasıl çekerim? Hoşlanıp hoşlanmadığını da bilmiyorum. Şöyle yapıyorsun. Gidiyorsun bir tane halat alıyorsun. Halatı kızın beline sarıyorsun. Sonra halatı Gezmeye gitmek istiyorum ama üstümü değiştirmeye üşeniyorum. Değiştirme. Bence gezmeye giderken süslenme alışkanlığını yok etmeliyiz. Yarından itibaren herkes pijamayla evden çıksın. Sonra süslenenler diyecek ki ulan ne oluyor, herkes pijamayla gelmiş. O da yarın öyle gelecek ve bu şekilde herkes pijamayla gezmiş olacak. Oh, pijamayla git gel yat kalk. Ama bakın yaptığım plana uyun he. Yorgunum hem fiziki hem manevi.
Çaresizlik ve güçsüzlük içinde olan.
Açım abi. Yemek ye. Gecelere uyuyamıyorum. Gündüzleri uyu. Abi sevgilim hediye olarak büyük E harfinde balon getirdi, eve koyamıyorum, ne yapacağım? Patlat öyle koy. Fakirlik. Sana para lazım. Kalem tutamıyorum. Kardeşim sana kötü bir haberim var. Senin ameliyata ihtiyacın olabilir. Sen felç kalmışsın lan. Abi kalem tutamıyorum. Sorun nerede olabilir? Öğretmen altmış yaprak istedi. Ben seksen yaprak aldım. Sorun olur mu? Şimdi bu çok büyük bir sorun. Bir mühendis, bir mimar, bir marangoz, bir terzi. Hepiniz toplantı yapıyorsunuz bu sorunu çözebilmek için. Sonra o masadan zekice bir fikir ortaya çıkıyor. Evraka evraka. Makas alalım, yirmi yaprağı keselim. Milletçe alkışlıyoruz. Verdiğim çözümlerle ülkemizi muasır medeniyetler seviyesine yükselttiğim için kendimle gurur duyuyorum. Ben olmasam ne yapacaksınız siz ya? Instagram hesabımı takip ederek köşelere katılabilirsiniz. Peki bir sonraki köşemiz ne olsun? Yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz ha.